Şimdi arkadaşlar döngü kullanarak belli şeyleri yaptıralım. Mesela 1'den 10'a kadar sayı yazdıralım. Hemen hangi döngüyü kullanalım? Önce bunu while ile yapalım örneğin. While ve for'u kullanalım özellikle. Şöyle do while kısmını hatta şöyle kontrol C başka bir yere kaydedelim. Bunu lazım olduğunda çekeriz. Şimdi yapacağımız şey 1 ile 100 arasındaki sayıları yazdırma. 1'den 100'e kadar olan sayıları yazdırma. Öncelikle bunu arkadaşlar while ile yapalım. Bakın kural neydi? While koşulu yazarsınız. Sayacımız, hatta aslında yazdıracağımız sayı bu i olsun artık. I şöyle küçük eşittir 100 olduğu müddetçe count diyelim. Cout, cout i alt alta yazsın, yan yana yazmasın. Tabi bu süreçte gelip i'yi artırmamız gerekecek. Tabi şu an i'yi tamamladık. Hemen yukarıda integer i eşittir 0. Hem tanımlayıp hem de atama yapabiliriz. <clears throat> Yazdıralım. Ekran görüntüsü alalım arkadaşlar. Bakın birden 100'e kadar hızlı bir şekilde döngü kullanarak bu işlemi yaptık. Normal şartlar altında bunu 100 defa yapmamız gerekiyordu ama döngü yardımıyla bunu birden 100'e kadar bu işlemi yaptık. Arkadaşlar belli bir sayıdan da başlatabiliriz bunu. Örneğin birden değil de 50. Şöyle Ctrl C diyeyim beraber görmeniz adına. Bu defa 50 ile 100 arasındaki sayılar dedim. Yine aynı şekilde ben o zaman bunu 50'den başlatmam lazım. I eşittir 50 dediğimde bu aynı şekilde bunu devam ettirecektir. Bir hata verdi, bakalım. Biz i'yi arkadaşlar İ'yi dışarıda tanımladığımız için bir yerel değişken değil de global değişken oldu arkadaşlar. Dolayısıyla ben bunu i olarak değil de j olarak tanımlamalıyım ya da buradan siliyorum. Burada yapmam kafi diye düşünüyorum. Integer i. Ama koşulu buraya veremem. Ben bunu j yapayım. Int j eşittir 0 dedim ve geldim. Şuraya da j'yi kullandım. <clears throat> 0 0 0 bir hatamız var. Ha, şurada. Biz orada i'yi artırıyoruz. Burada j'yi istiyoruz. Olmadı yani. Bakın bu defa sayılar kaçtan başladı? 50'den başladı. Şöyle bakayım. 50 yazmazsak başlamaz. Şu end line'ı kaldırayım arkadaşlar. Tek satırda yazsın. End line'ı şuraya bırakalım. Bir hata gösteriyor. Şurada da end line'ı kaldırdım. Silmedim. Bakın. İlk satırda sıfırdan başladı. 64 buraya geldi. Ekranımız küçük olduğu için açarsam ekranı tüm yazıyı net bir şekilde görebilirsiniz. Bakın 100'e kadar saydı. Ardından 50'den başladı. 51, 52, 53 şeklinde yaptı. Arkadaşlar mesela daha hoş gözükmesi için arasına bir tane tire koyalım ya da boşluk koyalım. İkisinde de yapalım aynı şeyi. Bakın hem i'yi yazdırdı. Ardından gelsin cout bir tire yazdırsın. Aynı şu işlemi Ctrl C şurada da yazsın. Daha okunaklı olacaktır. Bakın 0, 1, 3, 4, 5 100'e kadar geldi. Ardından 50'den başladı. İkinci döngümüz. Yani ikinci altta yazmış olduğum 50 ile başladı. Yine 100'e kadar işlemini yaptı arkadaşlar.
Şimdi <clears throat> burada videoyu sonlandırıyorum. Yapmış olduğumuz aynı işlemi for döngüsü kullanarak yapalım bir sonraki videoda.